Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün polinomlarda aratest dördü çözeceğiz. Birinci sorumuz bize bir Px, Px üzeri altı polinomun derecesi on iki olarak verilmiş. Bizden P kare x istiyor. Şimdi arkadaşlar Px polinomuna ben x üzeri a diyorum. Peki burada verilen ifade neye eşittir? altı a'ya eşittir. Bu nedir arkadaşlar? on iki. O zaman a ifadesi neye eşittir? ikiye eşittir. Yani Px polinomunun derecesi nedir arkadaşlar? ikidir. Peki bunun karesini aldığımızda derece neye eşit olur? Alalım arkadaşlar. P kare x eşittir. Ne olur arkadaşlar? X üzeri dört olur. Kare x üzeri ikinin karesini alıyoruz. X üzeri dört olur. O zaman bunun derecesi nedir arkadaşlar? dört olarak yazabiliriz. Diğer sorumuz x kare artı beş x artı altı polinomunun x artı üç ile bölümünden elde edilen bölümü soruyor. Bölelim arkadaşlar. X kare artı beş x artı altı bölü x artı üç. Öncelikle en büyük dereceye götürmemiz lazım. Yani x kare götürmek için x ile çarpıyorum. X kare artı üç x çıkarttığımda x kareler birbirini götürür. iki x artı altı. Artık iki x'i götürmem lazım. Bu sebeple iki ile çarpıyorum. iki x artı altı çıkarttığımda kalan sıfır bölüm nedir arkadaşlar? X artı ikidir. Cevabımız Bursa. Diğer sorumuz Px polinomu verilmiş, polinomun derecesi isteniyor. Şimdi arkadaşlar polinomun derecesi için x'i üzeri en büyük sayı olması lazım. Yani o polinomda en büyük dereceyi bulmam lazım. Onun için bakıyorum arkadaşlar x kare. X kare üzeri dört nedir arkadaşlar? X kare üzeri dört ne eşittir? X üzeri sekizdir arkadaşlar. Üstünün üstüne alıyordu, çarpıyordu. Peki bunun üzeri bana ne diyor arkadaşlar? beş dönüyor. O zaman bu nedir? X üzeri sekiz çarpı beşten x üzeri ne olur arkadaşlar? kırk olur. Burada önemsiz olan ifade nedir arkadaşlar? Bu dört ile bu üçtür. Bunların bir önemi yoktur. Benim için x üzeri en büyük sayı önemlidir. Diğer sorumuz eşitliği veriliyor. Buna göre sekiz a eksi dört b artı iki c isteniyor. Şimdi arkadaşlar bu soruyu yapmak için bu çarpma işlemini gerçekleştirip x küpleri x küplere, x kareleri x kareleri, x'leri de x'lere eşitleyip a'yı ve c'yi bulup yerine yazdığımızda bulabiliriz. Ya da x yerine öyle bir sayı yazıp direkt bu ifadeyi de bulabiliriz. Burada x yerine iki yazdığımızda direkt bu ifade gelecektir. sekiz a eksi dört b artı iki c artı on eşittir. X yerine iki yazdık arkadaşlar. Burada da iki yazdığımızda burası direkt sıfır. O zaman buradaki çarpımın tamamı nedir arkadaşlar? sıfırdır. Onu da eşitliğin diğer tarafına attığımda eksi on eşittir sekiz a eksi dört b artı iki c. Yani bizden istediği ifade neye eşittir arkadaşlar? Eksi on. Cevabımız Adana şıkkı. Diğer sorumuz, bize bir ifade veriliyor. Bizden x artı dört istiyor. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığımızda zaten eşitliği bulacağız. X kare artı ax artı b eşittir x eksi bir çarpı x artı dört. Çarpma işlemini yapalım arkadaşlar. X kare artı üç x eksi dört. X kare artı ax artı b. Burada x'li ifadeler birbirine eşit. Sabit terimler de birbirine eşittir arkadaşlar. Yani a eşittir üçtür. B de eşittir eksi dörttür. Bizden a eksi b'yi istiyor. Yani üç eksi eksi dört. Buradan da üç artı dörtten cevabımızı yedi olarak buluruz arkadaşlar. Denizli şıkkı. Diğer sorumuz Px ve Qx polinomu verilmiş. Bize Px eksi bir eksi Q eksi x'in sonucunu istiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bulmamız gereken ifade bunlardır. Sonra farkını buluruz zaten. P x eksi biri nasıl bulacağız arkadaşlar? X yerine x eksi bir yazarak, yani üç parantezinde x eksi bir eksi beş. Buradan da ne gelir arkadaşlar? üç x eksi sekiz. Peki q eksi x polinomunu nasıl bulacağız arkadaşlar? X yerine eksi x yazacağım. Burası ne olacak? Eksi x kare artı iki x artı üç. Bu ifadeyi de bulduk arkadaşlar. Artık birbirinden çıkartacağım. Ama eksi qx'i bulmam lazım. Eksi ile çarpalım qx'i. Eksi qx eşittir x kare eksi iki x eksi üç olur. Px polinomu ile işlem yaparsam eğer, toplarsak ne gelir arkadaşlar? P x eksi bir eksi qx eşittir x kare artı x eksi on bir olarak buluruz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Arkadaşlar bu soruları Tammat Matematik kitabından çözerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Kitap satış noktalarını tammat yayıncılık nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir diğer sorumuz, bir eşitlik verilmiş, bizden P iki isteniyor. Şimdi arkadaşlar x yerine iki yazdığımızda burası da eksi sıfır olacağından cevabı bulalım. O zaman her tarafı x eksi ikiye bölelim. Px polinomu o zaman ne olur arkadaşlar? Eşittir x kare artı üç x eksi on bölü x eksi iki. X eksi ikiyi sadeleştirmek için yukarıda verilen ikinci dereceden bir ifadeyi çarpanlarına ayırıyorum. Artı beşe eksi iki x'e x. Çarpanlarına ayrılmış hali o zaman ne olur arkadaşlar? X eksi iki x artı beş bölü x eksi iki. X eksi ikiler birbirini götürür. O zaman px polinomu eşittir x artı beştir. X yerine iki yazacakmışız. P iki eşittir yedidir arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Son soruya geçiyoruz. Eşitlik verilmiş arkadaşlar. Bizden iki a artı üç b isteniyor. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız işlem paydaları eşitlemek. X eksi iki ile burayı da x eksi üç ile çarpıyorum. Bu eşitleme yapıldıktan sonra paydada olacak ifade nedir? X kare eksi beş x artı altıdır. Paydalar eşit olduğuna göre payların eşit olması gerekiyor bu eşitlik için. O zaman x eksi on iki eşittir x eksi iki a artı x eksi üç b'dir arkadaşlar. Burada a'yı ve b'yi bulmak için x'e değer veriyoruz. X'e iki verdiğimde b'yi bulurum. Eksi b eşittir eksi on. X'e iki verdik arkadaşlar. B'yi biz buradan on olarak buluruz. Bu sefer b'ye üç verdiğimde de a'yı bulmuş olacağım. Neden? B'yi yok edeceğim. X'e üç veriyorum. B'yi yok ediyorum. üç verdiğimde a eşittir eksi dokuzdur. A'yı ve B'yi bulmuş olduk. Bizden iki artı üç B isteniyor. iki A eşittir eksi on sekiz. üç B eşittir otuz. Bunların toplamında da otuz eksi on sekizden sonucumuz nedir arkadaşlar? on ikidir. Cevabımız Edirne şıkkı. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.